Migren gözü etkiler. E, migren hastalığı genellikle e, gözün bir tanesini, e, yani ağrının olduğu taraftaki gözü e, ağrıyla etkiler. Hasta sıklıkla bize gözüm ağrıyor diye gelir. Aslında o migren ağrısıdır ve gözde e, yansıyan bir ağrı yapmaktadır. Bunun dışında migren hastalarının bir kısmında e, migren ağrısı gelmeden önce veya migren ağrısıyla birlikte gözde e, bazı hayaller ve ışıklar görülebilir. Şöyle ki migren ağrısı gelmeden gözle ilgili bir aura olabilir. Hasta e, yan tarafında ve veya o gözün tarafında parlayan zikzak çizgiler, beyaz e, su dalgaları şeklinde bir e, görsel bir e, algı duyabilir. Bunun arkasından da migren gelebilir. Migren ağrısının habercisi olarak gelebilir. Bazen de göz migreni diye, belki doğru değil ama göz migreni olarak sıklıkla tabir ettiğimiz arkasından ağrı gelmeyen fakat aralıklı olarak gözün bir tarafında zikzaklar, su dalgaları, hareketler şeklinde beyaz ince çizgilerin görüldüğü, kısa bir süre bakılan yerin görmesinin bulandığı ve bunun on on beş dakika en az, belki bir saate yakın bir süre sürdüğü ataklar halinde gelen sadece görme algısıyla oluşan bir migren tipi de vardır.